Arkadaşlar, süreç sadece bizi değil, maalesef ülkemizi, hatta bütün dünyayı ilgilendiriyor. Sınavın da bu süreçten etkilenmemesi mümkün değildi. Neticede etkilendi. İşte yapılan açıklamayla önce sınavın günü ertelendi bir ay. Bir ay, 5 gün, 6 gün. Sonrasında da sınav konuları, 12. sınıf konuları çıkarıldı. Yani sınav konuları azaltıldı. Bunun farklı boyutları var tabii. Şimdi sizler evde, şu an maalesef evlerde çok alışık olmadığınız bir süreç yaşıyorsunuz. Ki bence bu sene bu sınavın sonucunu belirleyecek birinci öncelikle bu evde geçirdiğiniz, tek başına geçirdiğiniz süreç, bu zaman dilimi. Bundan dolayı bu zaman dilimini verimli bir şekilde geçirmeniz gerekiyor ki sonucu inşallah istediğiniz gibi olsun. Öyle böyle bu sınav olacak bir şekilde. İnşallah Allah başka bir dert, daha büyük bir keder vermesin ülkeye. Sizin bu seneden hatırlayacağınız şeylerin başında tabii ki bu olağanüstü halin dışında sınavda alacağınız sonuç, yani sıralama. Çünkü ona göre bir bölüm, ona göre bir üniversite belirleyeceksiniz. 25-26 Temmuz artık bizim sınav günümüz. Yaklaşık 4 ay var, 120 gün var. 100 günü düşmüştü artık. Tekrardan 120 güne çıktı. Burada konular azaldı. Konular azaldığından dolayı artık hatamız daha fazla, daha büyük bir kayba sebep olur. Bundan dolayı az olan konularda daha az hata yapmamız gerekiyor ki hedefimize ulaşabilelim. Ne yapılmalı, ne edilmeli sorusu çokça şu an hemen hemen hepimizin aklına geliyor, sınava hazırlanan her ferdin. Öncelikle çıkarılan müfredat konuları hariç, yani 12. sınıfın 2. dönem konuları hariç ki bu her yerde geziyor artık, malum, hepimizin malumu olan konular çıkarıldı. Öncesi çok iyi olmalı, çok iyi hazırlanmalıyız. Evde daha nasip olursa çıkmadan geçireceğimiz bir 35 günlük bir süreç daha var. Bu 35 gün içerisinde en az, o da daha uzatılmazsa bir yol belirlememiz lazım. Bunun için de kendi şahsi kanaatimi söyleyeyim. Öncelikle adım atmaya başlamadan önce yolumuzu belirlememiz lazım. Çünkü bu 30-35 günlük bir süreci belirleyecek. Bunu derken aynı zamanda şöyle bir endişeyi de taşıyorum. İşte Türkiye'nin gündemi her geçen gün değişiyor. Yani bugün alacağımız kararlar yarın kalır mı, yarın aynı şekilde durur mu bilmiyorum ama bir plan program dahilinde hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden bu plan program da kısa vadeli olmalı. Çünkü değişken bir zaman dilimi yaşıyoruz. Her şey değişiyor. Bundan dolayı 3 günlük, 5 günlük plan programlar sanki en sağlıklı olur gibime geliyor. Peki bu 3 günlük, 5 günlük programlarda ne yapılmalı? Soru bu.